Şu tokayı taktığım günü hatırlıyor musun? O gün Buse'yle bile ayrılmıştım yani. Öyle düşün. Ama sen bak şu toka. Tamam bir dakika dur, ağlamayacağım. Bu toka her şeyden çok önemli. Çünkü bunda yirmi bir sıfır sekiz iki bin on dokuz var. Yani bizim tanışma yıl dönümümüz. Hayır tamam yani. <laughs> O zaman git Mert'le dolaş. Mert'le dolaş. <laughs> Tamam o zaman sus. Tokayı takmamı istiyor musun? Bak bir daha uyarmayacağım. Hatalı benim yani. Bu tokayı takmıyorum o zaman atayım ben. Tamam. Hadi ya. Ben gidiyorum. Diyeceğim bir şey var mı? Benim de yok.